Ucunu
Merhaba arkadaşlar.
yoksa ucunu
Yine Minecraft videosuyla sizlerdeyiz.
değil. Arkadaşlar
Oğlum bu ne? Niye benim evimde şu iskelet at var? Evimde iskelet at var. Zararı da yoktu aslında iskelet atın.
Ben de köyde kaldım.
Yiğit, oyunda iskelet atın bir zararı var mı?
Bilmiyorum.
Ama yok, bize sataşmıyor.
Yıldız Yıldız insan.
Vursak ne oldu gitsene.
Oğlum Freddy Fazbear iki T V'si gelsin. Parçalarını çok kullanıyor. Parçalar çok geliyor.
Ben gerek. Arkadaşlar bu köyde Freddy Fazbear diye bir şey çıkmış. Ben de çok da Freddy Fazbear bilmem. Ben ben ancak Poppy Playtime bilirim. Freddy Fazbear ne oğlum? Hadi geliyorum ama.
Zaten çok annesi babamın laptopu.
Tamam hadi git. Geliyorum hadi. Sizin Chuck E. Cheese çakması siz de oğlum.
Benim
Chuck E. Cheese'in çakması, Chuck E. Cheese'in Chuck E.
arkadaşlar
Cheese çakma.
biz de büyüyeceğiz.
Sen de çakma koymuşsun. Sen de çakma.
Öldü lan ben öleceğim.
Tamam.
Çok arkadaşlar.
Kazanırsan bana bana on bin yani işte bana bir altmış dört değil de işte bana bir altmış dört elmas, üç altmış dört altın, bir de bir de dört altmış dört zümrüt vereceksin.
Kötü oldu ya.
Oğlum ne yap?
Şuradaki ışığı burada ışık. Oradaki ışık yok. Ben ışıksız kalmayalım köyümüzde. Lan öldü lan. Hadi oğlum.
Işığımı alayım.
Evet. Uçtu.
Tam geldi bana.
Benim gözüme istersen gözüm yanar zaten.
Tamam yanarmış.
Niye ben gözüm
Gelmi gözüne tutarsan gözün yanar.
Tamam. Tamam.
Bir dakika. Şu kapıyı da kapatayım. Tamam oldu. Arkadaşlar şu an çok sıkıldığınızı biliyorum. <laughs> Çok eğlenceli bir şeymiş oğlum. Ay kapatacağım.
Burada birisi var mı? Yokmuş. Güzel.
Ya da başlatmış ben gidiyorum.
Işığı mı kırdı?
Evet. Oğlum.
Evde Freddy de bekliyor. Aa koşuyor şu an. I'm scared. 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 Şuna bak, mal kapısını aç.
Gördüm seni.
Yok oğlum iyi de.
Sen tam girerken sana sevdiğim
Öldür ölmüş taklidi yapıyor.
Donmuş galiba. Ben gideyim. Şu ışığı da kırarım, gözümü patlatır. Şurada.
Şimdi altı oldu değil mi? Da, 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 da.
Lan satıyor. Ya senin ben sen iyi taklidi yapıyorsun.
Yeah.
Aa, göreceksin. Sen sana vereceğim kızım. Geleceğim
Şuna bak, odasına takmış ışığı.
Lan gelsene alma lan ışığı.
Dur. Tamam almayayım. Neden oraya koyuyor ki ışığı?
Evet.
Tamam hadi.
Güzel.
Hani biz anlaştığımız zümrütü verdin mi?
Zümrüt mü?
Evet.
Tamam kalsın.
Ananı.
Sen de bir yerde kendi evimden getireceğim. Ben şimdi bana yaparken bana taklidi yapıyor.
Tamam hadi. Hayırdır oğlum? Ne evimde geliyor ya? Hayırdır lan?
Ben gelse buna mı evim?
Hayır, biri geldi evimin önüne. Hayırdır oğlum diyecek ona. Köylüye bak. Evimin önünde geziniyor. Oğlum orası senin.
Sana altmış dört elmas versem olur mu?
Olur olur.
Onu da hiç sevmem.
Zümrütü hiç sevmem ben. Elmas ver yok ona.
Ya oğlum yataktan kalksana. Oğlum kalk kendi kendine yapıyor.
Oğlum senin evine köylüler basmış biliyor musun içine?
Lan öldürdüm hepsini. Aferin sana.
Biliyor musun o demin şurası Bonnie değil.
Nesin oğlum? Göt müsün?
Senin arkadaşın yıkacak.
Nasıl, o zaman niye beni gebertmeye geldin? Ne var?
Sana göstereyim mi sana?
Oo, elmas da çok güzel bir şey. İşte kıyafetini çıkıyor. Oğlum senin spin lock sistemin yok mu?
Ee,
Bakmayayım. Oo, oo, balıklar beni ısırıyor. Ah.
göstereyim.
<laughs>
Yazık sana. Ezik oldu. Ben ne gülüyorum lan öyle?
Evine köylüler basmış.
Yazık sana. Bu köyde zaten demir golem yok. Demir golemi olması.
Git lan. Demir goril. Bunun ismi demir golem değil, demir goril.
Neyse demir bir yerine gitsin.
Çok FNAF bir dükkanında ne yapacağım? Orası da mı çalışma yeri? Ha, pastalar var lan burada.
Bakın. Burayı da ben yaptım.
Ama adam giyire giyire yemek.
Burada Freddy Fazbear.
Borcunu ödemeyeceğim yemeğin. Beleş mi yemek?
Yok baba şöyle. Dilenciler bakıyor. Dilenciler kadar zengin. Çünkü şurada bir, bir şey var. Orayı elmasla bitiriyor, kömürlerle, kömürlerle seçiliyor. Adamlarla gidelim. Hı. Hı. Hı.
Galiba oğlum Bonnie'nin elinde gitar yerinde mızrak koymak galiba gitar oluyor.
Hı. Hı.
Freddy'nin de mikrofon işte sopadan esirlenmiş. Ama Chica, Chica'nın keki pembe bir şey olması gerekiyor ama bu daha güzel olmuş.
Yani orijinal değil ya.
Ne?
Orijinal dükkan değil ya.
<laughs> Orijinalinden bile daha güzelmiş. Yani orijinalin pizzalarının tadına baksın. Bok. Kim açtı lan kapıyı?
Onun arkasında bir tane ev var lan gel. Burası kim evi taştan evi? Ama içinde köylü var iki tane.
Çıkartma. Ben onları onlar için yapmıştım biliyor musun?
İnelim geliyor.
İçine baksana. İçine bak.
Köylü geliyor.
Ben o doldurmuşlar kendilerini bak.
Ha.
Oyunum çok fena kasacak birazdan.
Ha.
Oğlum ne dövüyorsun beni?
İçinde bin tane çok kötü.
Dövme hepsini, dövme.
Ya da içinde bin Şöyle topraklar sandık.
Dur, dur bir bakayım. Ben mi koydum lan o toprağı?
Evet.
Dur hatırlamıyorum. Doğru ben koydum. Çünkü benim ihtiyacıma yaramayan şeylerdi onlar. O yüzden ben de ne yapayım koydum. <laughs> Oğlum. Oh, onlar da aynı nefesi çekiyorum.
Bir tane dilencinin evi. Bir de dilenci.
Bir tane dilencinin evi adam evini geliştirdi.
Hadi sen de.
Beleş aldı.
Hadi sen de dilenci ol demek ki. Sen bir fakir gibisin ya.
Tabii oğlum ama benim elmaslar var.
Bak
Eve mi koyayım onu?
Ee, evet. Sandığımız bile evin kapısında duruyor.
Çalarlar adamın zümrütlerini. Görsem çalar.
Çok zümrütüm var. Yani bir şey var.
Ya onunu anandaki.
Market market bilmiyor. Hemen satıyorlar. Kendisi takas da yapabiliyor dolayısıyla.
Evet. Takasda adam dolandırma takası.
Ama zümrüt saçını olmaz. Senin kadar ya. Gidiyorum gidiyorum. Ee, maden pensiyoner. Madenci. Dilencisin. Maden. Ya siz misin madenciler ya? Oğlum niye siz ineksiniz? <laughs>
Madencide sadece inek mi var?
Evet, iki tane inek.
Madencide çatıya çıkmış.
<laughs>
Oğlum ip o inekleri ben koymadım ama ne oldu söyleyeyim mi?
Ya.
<laughs> Bak şey oldu. Ben madenciye baktım bir tane inek vardı. Ondan sonra biri yapmış, ikinci ineği de koymuş biri. Kim koyduysa Allah razı olsun. Bak eşyaları bile çalınır. Nereye koymuş ki sandım.
Aldım aldım aldım.
Ne?
Ya bir kendi başından gelip
Çalarım ki lan eşyalarının hepsini.
sen hepsini alırsan bu karakola girersin.
Ne? Karakola gidiyor.
Ama sen
Oğlum biz bu köyün sahibi değil miyiz? He?
hı?
Biz bu köyün sahibi değil miyiz?
Tam bir dilenci karakteri.
Aa doğru, dilenci karakterler biz.
<laughs>
D L C.
Şunu şunu
Dur ben dilenci karakterimin sesini çığırıyorum. Arkadaşlar benim evim burası. Ben artık zengin bir dilenciyim. Babamdan kalma eski böyle dedi. Evini yakaladım.
Minecraft.
Lan kaç gündür bu mumlar yanıyor.
Sana birisi var.
Oğlum ne yapıyorsun lan?
Hayır, ben madenci kardeşlerden bunu aldım. Onların hepsini bana kıskanma.
Ben de elmas zümrüt ya.
Ben
Aha ne kadar kömür kırsa bana geliyor hepsi.
lan hepsini bana ver.
Tamam hadi al. Hadi, hadi, hadi al.
Lan normal konuşsunlar. Gerizekalı lan.
Tamam ben konuşuyorum zaten.
Lan baksana doğru.
Ben bunları konuşuyorum. Oğlum benim babamdan kalma zırhı çalmışsın. Oğlum ya sen benim zümrütlerimi de mi çaldın? Evde zümrüt yoktu. Aslında zümrüt elmas birikmişti ne güzel.
Lan ben senin evdekileri çalmadım ki.
Şuna bak, buğdayları çalmış, alıyorum hemen.
Sen... Lan ben sanki buğdayları çaldım.
Ama evdeki şeylerimi çalmışsın, balıklarımı çalmışsın oğlum.
Ben de hala kömür blok var. Benim de değişik kömür blok büyük ihtimalle daha da kömür.
Arkadaşlar bu çaldı ya. Bu yüzde yüz çalmadıysan, sen çalmadıysan ben seni zaten karakola şikayet etmem. Şuna Huggy Wuggy gösterisi. Huggy Wuggy. Boku boku.
Hmm.
Yiğit. Bir yerde Huggy Wuggy gösterisi var, tamam mı?
Lan ben ben kömür blok.
Geleceğim mi? Abi abi. Ben değil Huggy.
Lan bekle gerizekalı.
Arkadaşlar bak modla Huggy Wuggy de aldık. Ya Huggy Wuggy gösterisi nerede söyleyeyim mi? Dilencilerin evinin arkasında.
Tamam ya.
Huggy Wuggy. Diva diva diva. Hadi Huggy. Huggy Wuggy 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 va.
Tamam.
Hadi Huggy. Huggy Wuggy.
Oğlum hadi bak niye demir yapıyorsun?
Huggy Huggy Wuggy'yi vermişler işte bizi. İyice. Sen bunu dilenci evine koy.
Oğlum niye yapıyorsun? Gerizekalı gösteriyor. Sen o yemeğe mi çalışıyorsun onun için?
Hadi Huggy. İnsanları yemeye çalışmıyorum oğlum ben. Hadi Huggy. Hadi Huggy Wuggy.
Lan o benim sandığım.
Ama sizin zırhınız vardı, koydum. Hadi Huggy. Huggy Wuggy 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 va. Hadi Huggy. Huggy Wuggy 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 va.
Bizim yapmış yiyecek gibi gösteriyor.
Yemiyorum oğlum ben seni. Yemiyorum.
Senin eşyalarını çal, Varsa arkadaşlar. Çakmak varmış. Sadece ben.
Oğlum ne yapıyorsun?
Ben çalmadım, sadece baktım.
Zümrütlerimi çaldın oğlum sen benim. Yüzde yüz belli.
Yok çalmadım ya.
Hadi bagi. Bagi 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 bagi.
Abi.
Tabii öl, sen kaçmışsın. Enek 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 enek. Benim jumpscare'ım en korkunç jumpscare.
Şimdi ben de karakola girdim.
Enek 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 enek.
Sen beni şikayet ediyorsun ama. Benim hiçbir suçum yok abi.
Dur bir bak bunu diyorum.
Benim hiçbir suçum yok.
Dur diyorum. Hagi bagi tabi tabela koyarak konuşuyorum şakacıdan. Ay işte normal.
Abi, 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 abi.
Bak bu ne yaptı söyleyeyim ben. Gösteri yapıyordum orada. Hagi kostümü giydim. Gösteri yapıyordum. Bu beni karakola şikayet ediyor ya. Bu beni karakola şikayet ediyor ya.
Lan abi hiçbir suçum yok. Abi, abi benim hiç suçum. Şimdi ben karakola girmişim.
Hapishaneye mi girdin? Oğlum mal mısın lan sen? <laughs> No.
Abi ya, abi kurtarın.
Götünüze, götünüzün deliğine kadar orada kalacaksınız.
Abi, abi araba yok.
Kalksana lan sen de. Karakol polisi dövüyorum.
Lan abi, abi, dön.
Karakol polisi. Ha.
Bende ne var ya?
Ne vardı? Kaçmak için kazma mı var mı?
Evet.
Kaçacağım.
Aşağıyı kaz.
Ne?
Aşağıyı kaz.
Oğlum öyle olursa katman kayasına taşırsın oğlum sen. Ama buradan çıkabilir.
Ben gecenin körü olunca bir buradan kaçıyoruz arkadaşlar. Onu söyleyeyim. Siz de teras yapabilirim. Oğlum ne güzel teraslar yapıyormuşsun. Ulan ben size demir don aldım.
Şerefsiz git.
Ulan ben de takas aldım, çok güzel şeyler var.
Git lan. Adam oğlunun çakması. Değil, o köylüler çok güvenli. Şimdiden söyleyeyim çünkü her zaman evdeler.
Hı.
Ama diğerleri daha şanslı çünkü bir evleri var.
Abi.
Kendini tıkamışlardı ya eve. Şimdi tıkanmamışlar. Biliyor musun? Şimdi tıkanmamış o eve. Hele hiçbirisi yok bu sefer benim yaptığım taş evde.
Çok güzel şeyler aldım. Bak, mor kıyafet. Ve mavi de şapka.
Ama ben şimdi şu Huggy Wuggy kılığıyla adamları korkutacak.
Hey, hey benim tipime bakabilir misin? Benim tipimde bir tane değişiklik var mı? Hadi sadece hapishanede.
Ben zengin olan karakteri geçtim. Ana karakterime geçtim ben.
Ha, ben de hala hapishanedeyim. Ve bak Ben nasıl giyindim diyorsun. Ama kel kafam çıkıyor.
Oo.
Baksana.
Gel kafam olmuşsunuz lan siz gene.
Hayır bak mor.
Sen mi giydin lan onu?
Evet. Çünkü onlarla takas yap.
Kadın. Şuna bak. Oğlum dışın ekranından bak. Sana o şapka olmamış. Sana o şapka üstünde kellik var bir tane senin. O şapka sana küçük olmuş.
Hem sana demir don veriyorum, sen beni buradan çıkar.
Tamam ama kazmam yok, çıkaramam.
Ha, lan ben de kazma var.
Şerefsiz kazması var. Hala donsuz gibi geziyor dışarıda.
Ya.
Sanki donsuz gibi pembe üst giymiş. Kafasına olmayan şapka giymiş.
Ya.
bir, iki, üç, dört, beş.
Ben hapishaneden kaçıyorum güle güle. Lan çekil.
yirmi beş saniye.
Aa, kaçıyorum.
Lan inek de kaçma.
Ben kaçıyorum.
İskelet atı da geberteceğim zaten ya.
Neden kaçtım? Çekil lan. Çekil.
bir, iki.
Sen
Oğlum bu iki saniye.
Hey hapishanedekiler beni zengin yapıp bin tane don verdiler. Bir tane getirdim.
Allah rahmet eylesin niye diyorsun oğlum? Biri mi öldü?
Çünkü öldürdüler. Onlara, onlara tokat attım ve Allah rahmet eylesin.
Şuna bak ya.
Hey sana hediye edebilir miyim bazı şeyler?
Öldürdün mü? Bak ben şu iskelet atımı gebertiyorum. Boşuna koydum.
Sana çok önemli bir şey.
Ölümsüz mü lan bu?
Lan öldürme.
Geberteceğim bu iskelet atı. Geberttim.
Hey sana hediyem var. Bak benim kaç tane donum var baksana.
Bir tavuğumuz yumurta yapmış. Kaç tane donum var? Oha oğlum sen niye öyle mal mısın lan sen? Bir adam yeşil don hediye ediyor. Bir adam mor don hediye ediyor. Oğlum envanterim doldu artık.
Gördün mü?
Yiyek donu var ya.
Bir tane daha da var.
Köylü gibi durdu lan. Çıkar. Ya tek zümrüt ne oğlum? Ayıp. Doldu lan evim artık senin boş işlerinden. Bomboş şeyler alıp geldi eve.
Hadi ben gideyim köyümüzde.
bir, iki, üç, dört, beş.
Benim eve koyun gel.
Zart herif ya. Oğlum yedim boş eserleriyle sandığımı doldurmuş. Ya oğlum sandığım doldu. En büyük sandığım hem de. Şuna bak. Kafa şeyi de var hem de. Ya oğlum ya doldu sandım.
Bir tane kıyafet yedek.
Bozma oğlum asabımı artık.
<laughs> Hemen bu kıyafetleri çıkarmam gerekiyor. Hayır sana birazcık daha da hediye var. Bunlar çok değerli.
Bok hediye et. Bok değerli oğlum.
Hayır.
Bok bile daha değerli senin eşyalarından, hediyelerin.
Aç lan kapıyı. Açsana.
Oğlum boş eserlerinden evi yıkıyordum.
Üç ya şuraya.
Üstünü yıka lan. Abdest aldın mı?
Ağlamadım.
İyiymiş. Oğlum ya bu ne?
<laughs>
Ya git. Git onları alak. Git. Git.
Kaçtım.
Bokçu ya.
Abdest alacağım dışarı gitmem. Kendime
Gelme evime. Gelirsen ananın ananı laciverte boyarlar gelirse. Şuna bak ya. Kadın gibi bir de üstünü veriyor. Kadın muhallebesi ne alaka? Git evine. Uyu.
Çocuk çocuk geldi lan kadına.
Gelmesin.
Abi, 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 abi. Ben köyün en zenginiyim.
Ne yapayım?
Senin çocukla oynamak istiyorum.
Tamam istiyorsan gelme.
Hayır.
Koduğum içeride. Koduğum içeride PlayStation beşten oynuyor.
Sen, ben, ben sana verdim o PlayStation'ı.
Tamam dur be. Geliyor çocuk.
Öyle bekleyeceğim.
Şey mi istiyorsun? Bizim orospu çocuğunu mu istiyorsun?
Evet. Tabii Creeper maskesini unutmadım çünkü tipi çok çirkin.
Dalga mı geçilir oğlum?
Hayır, hayır. Hayır, çirkin. Çirkin değil ama o maskeyi çıkaramadım.
Allah be senin belanı versin oğlum.
Çünkü Creeper daha değil.
Allah belanı versin.
Abi.
Koduğum ağlıyor senin yüzünden.
Lan gerizekalı.
Koduğum ağlıyor senin.
O maskeyi çıkardım. Benim evde oyuncaklarla oynayalım benim evde.
Maske.
Gel.
Anladın.
Benim babamın evinde oyuncaklar var.
Benim de anamın evinde götlerimizle oynayacağız biz.
Ha.
Götçülük başı oynuyoruz biz hep. Küçükken evlerimizde götçülük başı diye oyun oynardık.
Saklambaç oynayalım. Evini patlatırım ha.
Tamam oğlum, maskemi giyeyim. Geliyorum. İnekler dışarı basıyor ama.
Basıyorsa basıyor, bana mı
Oğlum inekler dışarı basıyor.
Onlara sayıyorlar.
Onlar bize sütümüzün götünü yayıyorlar.
Hadi gel benim babamın evine gidelim.
Şuna bak oğlum, madencilerin evine basmışlar inek.
Orası benim babamın köpeği de var.
Benim ineklerim kesin.
Hadi tatlı oyuncaklarla oynayalım.
Bak köpeğe de var. Aynen.
Yes. Yes. Yes.
Oğlum kapansana.
Yes. Steve nerede? Steve yaratıkların ortasında.
Steve. Aa, Steve.
Ne oldu Stickman?
Abi oyuncak.
Bak benim maskemden. Bak ejderha hepsine üflüyor.
Lan normal
Ejderha hepsine üflüyor. Şu tükürüyor hepsine.
Ne? Ejderhalar Steve koş. Steve, Steve koşuyor. Steve zıplıyor. Steve, Steve, Steve buraya geldi. Steve, hadi Steve. Yardıma gel. Steve, Steve, Steve. Steve.
Stickman Party.
Şey yapacağım. Steve, Steve.
P U B G oynayalım mı?
Evet, aşağı katta oynayalım.
Dur burada oynuyorum ben. P U B G. Telefondan oynuyorum ben. Ben P U B G.
Ulan ben de. Ben de ilk defa oynadım. Kapıyı, kapıyı, kapıyı. Seni de az önce öldürdüm.
Git. Videoyu sonlandıralım mı?
Arkadaşlar videoyu sonlandırayım.
Kanala like atmayı, abone olmayı, bildirimleri açmayı sakın unutmayın.
Abone olmayı, like sakın ama sakın unutmayın. Hadi güle güle.
Güle güle ve bay bay.